Hazal Hanım değil mi bu ya?
Evet, o.
Hadi yürü takip edelim.
Ne yapıyorsunuz siz? Böyle paldır küldür içeri girmek.
Ağam, durum acil.
Ne var?
Ağam, demin kızınızı bir apartmana girerken gördük.
Benim kızım İngiltere'de. Dua edin ki misafirim var. Yoksa ben size ne yapacağımı bilirim.
Ağam, Davut doğru söylüyor. Ben de gözlerimi gördüm. Kızınız burada.
Nasıl olur bu?
Ağam, yerini öğrendik.
Kardeş, kusura bakma. Ya bekle, yarın görüşelim.
Kerem.
Efendim hayatım.
Kerem ne olacak böyle?
Hayatım ne olacak işte iki tane terörist öldürdükten sonra bir üst level'a geçeceğim.
Kerem oyundan bahsetmiyorum ben.
Hayatım bir dakika konsantre. Bak yaralandım işte. Hayatım ne yaptın?
Kerem bir şey konuşmaya çalışıyorum seninle.
Tamam konuşalım ama bu yaptığın hareketin hiç medenice olmadığını söyleyebilirim ben sana. Adamı öldürüyordum ben.
Medeni davranışını böldüğüm için özür dilerim Kerem. Kerem bir şey konuşmaya çalışıyorum ben seninle. Ya ne olacak bu işin sonu?
Ne olacak? Beraberiz işte.
Kerem şu andan bahsetmiyorum ben. Baksana şu haline, iyice okul saldın. Ben bıraktım zaten. Hayır, ailelerimize söylediğimiz yalanlar zaten bir ayrı olay.
Kerem, sence biz gelecek için yanlış adımlar atmıyor muyuz?
Ne geleceği Allah aşkına, daha yirmi yaşındayız. Duyan da emeklilik poliçesi satıyorsun zannedecek. Bak gördün mü? Geldi müşteriler, söyle primlerini zamanında yatırsınlar, tamam mı?
Be Kerem be.
Bulun bre kafirler. Hazal ablanıza dua edin ama ben sizi tekrar teker teker geberteceğim.
Merhaba Kerem.
Buyurun, hayırdır?
Çocuklar, buraya sizinle konuşmaya geldim.
Buyurun öğretmenim, oturun şöyle.
Teşekkür ederim. Hazal, bugün annen okula geldi.
Annem okula mı geldi? Sizin okula mı?
Evet, e, Afet'le... Afet Hanım'la konuşmaya geldi.
Anlamıyorum. Ne konuşacak ki benim annem Afet öğretmenle?
İngiltere'deki okulundan eve devamsızlıktan kaldığını bildiren bir mektup gelmiş.
Babam beni öldürecek. Kerem, Kerem ne yapacağım ben şimdi?
Tamam, hemen paniğe kapılmayın. Annen henüz babana mektubun içeriğinden söz etmemiş. Ama senin için çok kaygılanıyor. Tabii Afet Hanım da senin için Kerem.
Hay Allah. Ah be çocuklar, nasıl cesaret edersiniz böyle bir şeye? İnşallah geç kalmamışımdır. Ne git böyle ne bileyim.
Çocuklar, sizce de oynadığınız bu oyun size ve başkalarına zarar vermeye başlamadı mı? Ailelerinize bunları yaşatmaya hakkınız yok diye düşünüyorum.
Ablama burada olduğumuzu söylemediniz değil mi?
Tabii ki söylemedim.
Baba.
Demek söylenenler doğruymuş. Benim kızım bana yalan söylemezdi.
Hazal kim geldi?
Ne işin var lan senin burada?
Baba ben bu durumu açıklayayım mı?
Sen sus! Senin cezanı evde vereceğim. Ne işin var burada senin?
Kerem!
Sakin olun. Kerem buraya benimle birlikte geldi.
Sen kimsin?
Ben onların liseden öğretmeniyim. Buraya Kerem'le birlikte Hazal'ı ziyarete geldik.
Yalan söylüyorsun!
Sen kızımın beynine girdin. İngiltere'ye gitmesini engelledin. Üstelik aynı evde yaşadınız. Şerefimi rezil ettin. Cezanı çekeceksin. Sakın bana dokunma. Onu da korumaya kalkma.
Kerem'in Hazal'ı kurşunlardan koruduğu gibi mi?
Bana bak. Sana bir can borcum var. Şimdi ödeştik. Bir daha sakın karşıma çıkma. Defol.
Yürü Kerem. Yürü.
Baba, baba ben bu durumu açıklayabilirim sana.
Yürü. Aç kapıyı. Yürü.
Bir şey olmadan yetişmiş olsa. Ha- Hazal. Hazal. Kerem. Kerem benim, açın kapıyı. Kerem. Kerem benim, açsanıza içeride. Kerem.
Kerem diyor, Hazal.
Hanımefendi kimi aradınız siz?
Kardeşime bakmıştım efendim.
Ah, Hazal sizin kardeşiniz mi?
Ay Hazal değil. Hazal'ın erkek kardeşi, arkadaşı benim kardeşim. Yani böyle ufak tefek, minyon, yeşil göz gördünüz mü acaba?
Arada bir görmüş olabilirim. Ama bugün sadece Hazal kızımızı gördüm. Ay, hatta beş dakika önce gelseydiniz siz de yakalardınız onları.
Ha, çıktılar yani.
Evet.
Peki, e, şimdi bu nereye gittikleri konusunda bir bilginiz yoktur tabii.
Vallahi ben ilk önce bağırışmalar duydum. Sonra bir baktım orta yaşlı sinirli bir adam gelmiş. E, Hazal'ı zorla dışarı çıkarmaya çalışıyordu. Ben ilk başta bir müdahale edeyim dedim olaya. Ama sonra baktım Hazal adama baba falan diye hitap ediyor. E karışmayayım dedim şimdi. Aile meselesi işleri nasıl olsa.
Peki bir şey soracağım. O tarif ettiğim ufak tefek çocuk yanlarında yok muydu?
Yok, ben sadece Hazal ve babasını gördüm.
Yoktu demek, şanslı köpek.
Efendim?
Bu, bu, bu da bir nevi ailevi bir mesele. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim. İyi günler.
Ee, o zaman Hazal'la babası gittiğine göre Kerem nerede peki? Bu kız ne yapacak? Bu Hazal ne yapacak Allah'ım ya? Her kapı çalıştı, yüreğim ağzıma geliyor.
Afet Hanım iyi misiniz? Telefonda çok kötü geliyordu sesiniz. Çok merak ettim.
Bahar o kadar gerginim ki. Kafeye telefon ediyorum, nerede olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Hazallara gidiyorum, orada yoklar. Yani bu çocuktaki nasıl bir deli cesaretidir ki o kıza uyup böyle bir ailenin arkasından böyle dolaplar çevirebiliyorlar. Ben bu çocuğa hiç mi bir şey öğretmedim Bahar?
Hayır ondan değil tabii de Afet Hanım. Şimdi bunlar genç, hata yapma oranları çok yüksek. Bir de aralarında duygusal bir bağ var.
Bahar'cığım, ben de aşkı biliyorum. Yani insana ne mantıksızlıklar yaptırır bunu da çok iyi anlayabiliyorum. Ama bana haber verebilirdi, bana anlatabilirdi hiç değilse.
Afet Hanım size eminim anlatmak istemiştir o ama... Şimdi arada böyle bir kırgınlık olunca...
Anladım da şimdi ben haber alamıyorum ondan. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Bu hakkım yok mu benim? Haber alma hakkım yok mu benim?
Sakin olun, belki iyi bir haberdir.
İnsanlar çocukları için kalıcı iki şey bırakır. Kökleri ve kanatları. Sen kökleri hiçe sayıp kendi kanatlarında erken uçmaya başladın.
Baba yapma. Beni uzak ülkeye yollayarak sen istedin erken uçmamı ama ben yapamadım.
Ya hala konuşuyor, hala cevap veriyor.
Ne olur yapma. O bizim kızımız, bir tanecik evladımız.
Olmaz olsun böyle evlat. Ailesinin arkasına iş çevirip yalan söyleyen bir kızım yok benim.
Bak büyük konuşma. Zaten ben de istemiyordum gitmesini. Daha yaşı çok küçük, bocalar diyordum.
Bocalamadan ailesine İngiltere'deyim diye yalan söyleyebiliyor ama.
Böyle tepki vereceğinden korktuğu için yalan söylemiştir. Çocuklarımızı korkutarak onları yanlışa sürükleyen biziz. Saygıyla korku farklı şeyler. Gel gidelim biz.
Yani bütün hatalar benim mi? Bütün bunları ben mi yaptım?
İyi akşamlar Afet Hanım. Davetsiz iki misafiri evinize kabul eder misiniz?
İki. Kerem.
Abla.
Gel içeriye geçsenize.
Ee, ben gelmeyeyim Afet Hanım. Kurye görevini yaptı. Emaneti sağ salim adrese teslim etti. Ben gideyim artık.
Emanet uzun zamandır yanlış adreslerdeydi.
Abla bunu sonra konuşsak.
Emin Bey ben de sizinle geleyim.
Sen daha yeni geldin, niye gidiyorsun?
İyi olduğunuzu görmek de önemli olan Afet Hanım. İyisiniz şimdi, sonra yine uğrarım, tamam mı? Evine hoş geldin Kerem.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hoşça kalın Afet Hanım.
Size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Gitmesine istemeden de olsa ben sebep olmuştum. Geri getirmek de benim görevimdi. Hoşça kalın.
Abla ben...
Bir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme.
Abla ben...
Bugün kardeşlerin barış günü. Hani öğretmenler günü, anneler günü var ya, onun gibi kardeşlerin barış günü. Bütün kavgalar belirsiz bir vakte kadar ertelendi.
Seni çok özledim abla.
Sen küçükken sana sevgimden ne yapacağımı bilemediğim zamanlarda seni böyle uzun uzun koklardım. Aynı böyle kokardım.
Kusura bakmayın, nahoş hadiseler. Affedersiniz. Bak bir şuursuz da burada.
Anlat bakalım Kerem. Bu bakışlar hangi martıları kaçırdı yuvalarından?
Hangi ağaç yeşerdi gözyaşlarına?
Ve hangi güneş battı sırtında?
Ve sana söyleyeceğim tek bir şey var. Elveda.
Canım sıkkın olamaz mı?
Allah Allah ya. İki espri yapıyoruz neşelen diye sen bize A dizilerindeki gibi cevap veriyorsun abi. Oldu mu şimdi?
Hiç.
Hazal.
Ne var abi, ne olmuş Hazal'a?
Babası evi bastı abi. Emin Hoca kurtardı bizi.
Hadi ya. İyi yırtmışsınız.
Yırtamadık. Babasının Hazal'ı İngiltere'ye göndermesinden korkuyorum.
Ne olur be oğlum? Sen nasıl olsa biliyorsun yolu. Buradan çakıyorsun bir Bulgar vizesi. Arkasından Londra yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. <laughs>
<laughs> Evet abi doğru söylüyor. Sen nasıl olsa İngiltere'yi Bulgaristan'ın komşusu zannediyorsun. <laughs>
Çok komik abi. Susun, Hazal arıyor. Alo. Hayatım iyi misin? Tamam. Tamam sonra konuşuruz. Tamam babandan sorun çıkmasın. Kapat. Hadi bay bay.
Sus sus, Hazal arıyor. Alo, hayatım iyi misin?
Aşkım ben iyiyim merak etme ama çok zor konuşuyorum, yakalayabilirler.
Tamam hayatım, bir sorun çıkmasın hemen kapatalım.
Yok yok kıllanmasınlar. Ben de seni sonra ararım zaten. Yağmur yağarsa ikide, yağmazsa dörtte. Hadi bay bay.
Ben her şeyi ayarladım. Okulu bitireceksin.
Baba, ben devamsızlıktan kaldım zaten.
Ben her şeyi ayarladım. Yeni bir okula başlayacaksın. Ve o çocuktan da uzak duracaksın.
Benim hayatıma karışamazsın.
Karışırım.
Senin hayatına da karışırım. O çocuğun hayatına da karışırım. Artık ona bir can borcum yok.
Bunu yapamazsın baba.
Senin istikbalin için her şeyi yaparım Hazal. O çocuktan uzak duracaksın.
Üniversiteyi ayarladım baba. Sınıfı geçeceğim kesin. Baba beni erkek arkadaşımdan ayırdın. Sırada ne var? Kiminle evleneceğime de mi karar verdin?
Olayı istemiyorum. O çocuktan uzaklaşacaksın. Okuluna devam edeceksin. Her şey düzelecek.
Kızını tehdit eden bir baba. Çok güzel.
Okuyacaksın. Başka bir şey de düşünmeyeceksin. Anladın mı?
Emredersiniz efendim.
Alo Hazal. Ben neredeyim biliyor musun? Sizin evin önündeyim. Seni almaya geldim. Yılbaşı gecesini evde kutlamayacaksın herhalde.
Ailemle kutlayacağım ben Kerem. Çıkmayacağım bu akşam.
Niye? İzin alamadığın için mi çıkamıyorsun?
İzinle alakası yok. Ben istemiyorum.
Yani yılbaşında beni görmek istemiyorsun öyle mi?
Ailemle olacağım dedim. Sanırım yeterince açık bu.
Peki Hazal. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Sana ailenle mutlu yıllar.
Bunu ikimizin iyiliği için yapmak zorundayım Kerem. Affet.
Hadi kızım, yemeğe oturacağız.
Tamam anne, gelirim ben birazdan.
Neyin var senin?
Yok bir şey anne. Anne ben bir on dakika yalnız kalabilir miyim lütfen? Kerem?
Korktun mu?
Evet.
Seni korkutarak hafızanı yerine getirmeye çalışıyorum.
Kerem burası eve çok yakın. Esprinin yeri değil.
Hayır, tam yeri. Niye telefonlarıma çıkmıyorsun?
Müsait değildim.
Bunun müsait olup olmamakla bir ilgisi yok. Bana bir açıklama borçlusun. Seni çok özledim.
Sen de bir sürü bende olması lazım Hazal. Onları sana ben verdim. Seni seviyorum dediğinde ben de dedim. Seni özledim dediğinde ben de dedim. Seninle her şeyi göze alırım dediğinde ben de dedim.
Gitmem gerek.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben de.
Hızlanalım kardeşim bak. Hiç o bölümlere geçelim abi bak. Sen Hazal'la buluştun ve olaylar şöyle gelişti. Devam abi.
Hazal bana soğuk davranıyor abi. Hatta davranmıyor bile. Telefonlarıma cevap vermiyor. Gittim kapısının önünde bekledim. Beni görünce ne yaptı abi? Korktu.
Senden korktu.
Evet aynen öyle. Benden korktu. Beni umursamıyor abi.
Bizim Hazal.
Bizim Hazal. Bu Hazal o Hazal değil abi.
Ya ne bileyim abi, hemen sinir yapma. Belki kız bu ara kafasını bir şeye takmıştır. Morali bozuk olabilir. Yani çözeriz, biraz bekle.
Tabii abi. Kadınlar hep böyledir abi zaten. Bir şeye trip atarlar. O trip attıkları şeyi de bilmezler zaten. Ondan sonra bir bakarsın trip geçmiş. Takma kafanı kardeşim.
Orada kimse yok.
Kimse yok mu?
Gittiler.
Geri?
Gelmeyecekler.
Nasıl? Nasıl giderler?
Sen olsun değil mi?
Kim?
Paketin sahibi.
Hangi paketin?
Bir dakika. Birden taşınmaya karar verdiler. Kızları giderken bu paketi sana bırakmamı söyledi.